Bugünleri de mi görecektik? Bugünleri de mi görecektik? Ahsoka'dan trailer geldi. Sonunda. Yani bu diziyi ne kadar çok merak ettiğimi, ne kadar fazla beklediğimi eğer kanalımı bir süredir takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da buradan haykırıyorum. Aşkımı haykırıyorum ya. Bu diziyi çok bekledim ve sonunda trailer. Trailer geldi. Normalde benim şu anda arkadaşlarımla buluşmak için hazırlanmam gerekiyor. Ama Ahsoka'dan trailer geldi yani. Elbette ki öncelik Ahsoka'nın. <laughs> Ben konuşmak hiç istemiyorum. Direkt trailer izleyelim, üstüne konuşalım istiyorum. Çok merak ediyorum. Şu anda trailer'ın görseli bile beni çok heyecanlandırdı. Ve bir poster gördüm diziden. Ağustos'ta izleyecekmişiz diziyi. Hiç problem değil. Trailer görmek istiyordum. Kaç aydır bu trailer'ı bekliyordum. Sonunda izleyeceğiz. Artık izleyelim. Artık başlayalım. Herhalde bu kanalda bunu söylerken en heyecanlandığım fragmanlardan biri. Hazırsanız başlatıyorum. 3, 2, 1. Let's go. Ay kalbim inecek şimdi.
Something's coming. Something dark.
Karanlık. Hep gelir. Of! Of! Yürü be kızım.
I sense it.
Çok güzel gözüküyor. Ah, inecek şimdi kalbime gerçekten.
This is a new beginning.
Bir dakika.
For some,
Şey neydi kızın adı? Sabine? Hera! Hera!
others,
Rebels'ı toplamışlar resmen.
power.
Of, hareketlere bak. <laughs>
It's been a while. Things have changed.
Hadi bakalım. Aa, bu abla her yerde geziyor.
I started hearing whispers
Neydi Mon Mod? Mavi mi o?
about Thrawn's return
Tahmin ettim kişi mi o?
as heir to the Empire.
Oh. Heir to the Empire. Of.
We have to prepare for the worst.
Of.
The Jedi fell a long time ago. There aren't many left.
Yürü be kızım. Busun. Busun. Of. Hareketlere bak.
Perhaps it is time to begin again.
Aa. <laughs> Bu kadar mı? Hayır, hayır. Bir sahne daha vardır. Kırıldım. Şu an bu nasıl bir fragman? Eğer Rebels izlediyseniz, Star Wars Rebels animasyonunu, şu an Şu an neden çıldırdığımı bu fragmanı izlerken az çok anlamışsınızdır. Çünkü gördüğümüz her karakter neredeyse var fragmanda. Hera'sından Sabine'ine ve yanlış görmediysem şu Amiral Thrawn, mavi olan, arkası dönük. Arkası dönük beyefendi sanırım bizim Amiral Thrawn. İnanılmaz duruyor. Fragman muhteşem duruyor. Ağustos'a kadar nasıl bekleyeceğim ve teaser trailer diye yayınlamışlar. Yani bu ana trailer da değil. Teaser trailer. Biz daha ne izleyeceğiz bunun üstüne? Bir şey söyleyeyim mi? Ana trailer'da eğer Anakin'i falan görürsek geçmiş olsun benim. Yani gerçekten ölüm tarihimi böyle artık bir mezar taşına yazabilirsiniz. Çok heyecanlıyım. Çok güzel duruyor ve aşırı mutlu oldum. Yani bilmiyorum sizde de o his var mı artık böyle Skywalker'lar dışında. Obi-Wan'ı çok severek izledim, Obi-Wan Kenobi ki kanalında da tepkisi var tüm bölümlerinin, izleyebilirsiniz. Ama böyle hani Skywalker'lar dışında bir şey izlemek beni çok mutlu ediyor. Çok tatmin ediyor artık bu evrene karşı. İşte Mandalorian olsun, Bad Batch olsun gibi gibi. Şu an çok mutlu oldum bu trailer. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel duruyor. Ama fragman gösterdi ki benim bir Rebels'ı tekrardan izlemem gerekiyor. Çok mutlu oldum. Hera'yı gördüğüme çok sevindim. Çok seviyorum karakteri. Ahsoka zaten bambaşka olarak çok güzel gözüküyor. Gerçekten çok güzel gözüküyor ki yayınlanan böyle Disney Plus'ın yayınladığı bir video vardı yaklaşık bir dakikalık. Böyle arasında 1 milyon tane içeriğini sıkıştırmıştı 2023'te yayınlayacak. Orada Ahsoka'ya böyle çok kısa bir saniyelik bir alan ayırmışlardı. Orada gördüğümde de çok beğenmiştim. Çok güzel gözüküyor ama fragmanı muhteşem olmuş. Şimdi biliyoruz ki Star Wars çok geniş bir evren ve bir sürü zaman çizgisinde çıkan dizi filmler var. Karışık bir şekilde. Bu dizi hangi zaman çizgisinde tam olarak yer alıyor dersek de bu dizi yanlış hatırlamıyorsam Return of the Jedi filminden 5 yıl sonrasını konu alacak ve Ahsoka'nın yaşadığı maceraları göreceğiz. Çok iyi duruyor. Yani Ahsoka'nın şey repliği Heir to the Empire dediği yer. Yani ben burada ölmediysem hiçbir yerde ölmem diye düşünüyorum hayatım <laughs> boyunca.
Ana trailer'da eğer Anakin'i falan görürsek geçmiş olsun, benim yani gerçekten ölüm tarihim böyle artık bir mezar
Fragmanın çok kısa bir yerinde Genevieve O'Reilly'yi gördük. Mon Mothma rolünde yine. Daha kendisini yeni Andor'da izlemiştik. Ondan önce Rogue One'da izlemiştik gibi gibi. Burada da var. Ben burada görmeyi beklemiyordum açıkçası. Ama ona da yer vermişler. Bakalım hikayenin neresinde duracak, ne yapacak. Çok büyük bir yeri olur mu düşünmüyorum. Ama yine de olması yani güzel bir şey. Kısa saçlı sarı kısa saçlı bir ablamız var. Böyle havalı havalı hareketler yaptı fragmanda. Ben çıkaramadım onu tam. Nereden gördüğümü de gördüysem de hatırlamıyorum. Ama belli ki bu dizide çok göreceğiz. Çok havalı hareketleri var. <laughs> Yani gerçekten kırmızı ışın kılıcı tutan herkese karşı bir sempati oluşturuyorum. Gereksiz bir şekilde. Nedenini bilmiyorum. Bu evrende herhalde en az sesi çıkan yapımlardan biri Star Wars Rebels animasyonu ki çok güzel bir animasyon. Kesinlikle izlemenizi öneririm. Hele ki bu fragmandan sonra bence özellikle bak çok fazla karakter alınmış oradan. Çok mutlu oldum ve büyük ihtimalle çok da gönderme göreceğiz diye düşünüyorum. Yani olaylar birebir olarak alınmaz ve gönderme yapılmaz ama küçük şeylere bir şeyler yollarlar diye düşünüyorum dizide. Açıkçası fragmanda eğer karakterler dışında bir gönderme varsa da ben yakalayamadım. <laughs> Çünkü karakterleri çıldırmakla meşguldüm. Yani inanılmaz, inanılmaz bir fragman.
Bu tabii ki bir teaser trailer. Yani 1,5-2 dakikalık bir teaser trailer. Dolayısıyla böyle diziyle ilgili ana hatların oluştuğu şeyleri görmedik. Bir sonraki trailer'da artık. Yani dediğim gibi bu teaser trailer'sa trailer'da ne verecekler hiç bilmiyorum. <laughs> Herhalde bu diziden istediğim böyle net bir şey var. O da Anakin'i görmek. Yani Ahsoka ile Anakin arasındaki ilişkiyi biliyorsunuz az çok, ilişki derken de yani biraz böyle usta çırak ilişkisi onlarınki. Özellikle Clone Wars falan izlediyseniz yani müthiş. Ben ikisinin arasındaki o böyle o hafif baba kıza kayan böyle usta çırak ilişkisini çok seviyorum. Ve daha sonrasında yaşadıkları da yani Clone Wars'ı da kesinlikle izleyin bence. Bu hikaye açısından çok önemli. Çok çok güzel bir hikaye. O yüzden yani gittiniz Hayden Christensen'ı Obi-Wan Kenobi'ye getirttiniz. Ahsoka'da yer vermezseniz çok ayıp edersiniz. Yalan söylemeyeceğim ama şu gördüklerimden sonra Anakin'i görmezsek o kadar da üzülmezmişim <laughs> gibi geliyor. Çok güzel gözüküyor çünkü fragman. Ağustos'ta Ahsoka ile kavuşacağız artık. Çok heyecanlıyım. Sizler fragmanı nasıl buldunuz? En çok kimi gördüğünüzde sevindiniz ya da Rebels izlemiş miydiniz? Ya aslında bu trailer'a bir trailer incelemesi gelir gibi. Ne dediniz? Biraz konuşsak mı bir şeyleri bilmiyorum. <laughs> O zaman detayları burada değil orada konuşalım. Bu kanala Star Wars'la ilgili içerik çekmek beni çok mutlu ediyor. Sizler trailer'ı nasıl buldunuz? Dizi hakkında görüşleriniz neler? Bekliyor muydunuz diziyi yoksa bu trailer fikrinizi değiştirdi mi? Biraz bunları konuşalım yorumlarda. O zaman bu haftalık da bu kadar olsun. Ben bu videoyu editlerken bir yandan da trailer'ı inceleyeyim. Detayları çıkartalım ve onları konuşalım. O videoyu kaçırmamak için de kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.